Ee, Sayın Kılıçdaroğlu bizim ailemizin lideri. Ee, dolayısıyla eğer ona bir laf edilmişse ona bizim de cevap verme hakkımız vardır. Zira bahsettiği kavramın içinde ben de varım. Ee, tabii bizim bir aile oluşumuza e, kuvvetli bağlarla birbirine sarılıyor olmamıza e, bu kadar ilgi göstermesi garip. Demek ki kendi... E, ailesi içerisinde bu birliği ve bütünlüğü kaybetmiş ki o alanda bile bizi kıskanıyor. Yani bu kıskançlığı e, o kadar büyümüş ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın hani gözü hiçbir şey görmeyecek hale geldi diyebilirim. Ama biz çok sıkı bağlara sahibiz. E, hem Cumhuriyet Halk Partisi e, ailesi olarak Genel Başkanımla benim ar aramdaki ilişkiyi Genel Başkan'ın bir baba oğul ilişkisi diye tariflemesi muhteşem bir duygu. Hani buna bir tek e, ben babam kıskanır diye düşündüm. Hani babam der ki ya nasıl e, böyle bir şey der. Bak benim oğluma ama kıskanmaz. Babam da gurur duyar. Oğluna böyle bir duygu besleyen e, genel başkanı olmasından. Fakat e, görüyorum ki kıskançlık duygusu Sayın Cumhurbaşkanı'nda yüksek. Ama ben buradan hazır bu konu geçmişken Sayın Cumhurbaşkanı'na çağrıda bulunmak istiyorum. İstanbul'u devraldık, kıskançlığınız tavan yaptı. Her hamlemizde kıskançlığınız büyüyor ve bu kıskançlıkla yapılan hamleleriniz, saldırılarınız, bize müdahaleleriniz şimdi hukuk eliyle derece yükseltti. Görevden alıkonmak istenen, görevden alınmak istenen dil ile bir nevi tehdit edilen bir pozisyonda kalmamız sağlanmaya çalışılıyor. Bunların hiçbiri bizi bir kere korkutmaz. Yani biz korkma diye diye büyüyen bir nesiliz. İstiklal Marşımızın o ilk kelimesi korkmayla başlar. Ben her zaman söylüyorum biz asla korkmayız. Ama kendilerine şunu tavsiye ediyorum. Ben neredeyim şu anda? Kasımpaşa'dayım. Yani bugün 567. yılını tersanemizin e, kutladık. Kasım Paşa e, önemli bir yerdir. Yiğit delikanlıların olduğu bir e, semttir ve mertçe mücadele için e, hayatını ortaya koyan insanlar vardır. Kasımpaşa'nın böyle bir namı vardır. Ben buradan e, hem bir Kasım Paşalı olarak hem de hemşeri sayılırız. Mertçe mücadeleye davet ediyorum Sayın Cumhurbaşkanlığı yani bizim bu büyük ailemizden, bu büyük takımımızdan, bu büyük e, muhalefet cephesinin oluşumundan insan eksiltmeye çalışmasın. İnsan eksiltmeye değil, mertçe mücadeleye e, davet ediyorum. E, bu elinizdeki devlet gücünü kullanarak insanları sindirme e, kavramından uzaklaşsınlar. E, bunu da bir tek kendileri yapabilir. Lütfen yapsın. Bu işin yanlış olduğunu bu işin doğru bir karar olmadığını e, çıkıp açıklamasını bekliyorum. Bu işin istinaftan dönmesinin e, şart olduğunu çıkıp açıklamasını bekliyorum. Bunu yaparsa kendine yakışanı yapmış olur. Bıraksın bizim baba oğul ilişkimizi e, kıskandığını farkındayım. Kıskanmaya devam etsin. Biz daha çok sarılacağız birbirimize. Ama bu mertliği bekliyorum ben. Mertçe mücadele demişken hazır. Ee, cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yine aday olacağını biliyoruz. Siz de muhtemel adaylardan biri olarak isim sürekli geçiyor. Mertçe mücadele edilen kastınız Cumhurbaşkanlığı yarışında bir. Hayır, bir... hayır hayır hayır. Biz, bizim meselemiz o tarafın meselesi kimin Cumhurbaşkanı aday olacağı meselesi olabilir. Bizim meselemiz memleketin iyi olması meselesi. Yani karşımızdaki iktidarın meselesi yani o bir kişi makamda kalsın da gerisi teferruat olabilir. Bizim Meselemiz 85 milyon insanın iktidar olması meselesi. Onun için farklı yerlerden bakıyoruz. Ee, onun için benim söylediğim hiçbir sözün benim kişisel bir kararım ya da yolculuğumla ilgisi yok. Tekrar söylüyorum muhalefetin bütüncül mücadelesinin e, ortaya koyduğu kararlı yolculuğun mertçe bir alanda olabilmesi için şartları sağlasın. Bu hem vazifesidir bu ülkenin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 200 yıllık demokrasi mücadelesi verilen bu toprakların Cumhurbaşkanı olarak sorumluluğudur onu hatırlatıyorum. Hem de Kasımpaşa'dan sesleniyorum yapması gerekir. Ne demek istediğimi anlamıştır diye düşünüyorum. Peki sizin e, hakkınızda çıkan kararın ardından hem Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'ndan hem de Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanı'ndan çeşitli açıklamalar geldi. E, Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Cumhurbaşkanı seçilirse hemen arkasından karar kesinleşirse mazbatayı alamaz dedi. E, Sayın İçişleri Bakanı da e, karar kesinleştiği anda görevden alırım dedi. Bu açıklamaların bu kadar erken bir seviyede yapılmış olması üzerine ne de soru? Dedim ya yani işte bunların hepsini bitirecek olan Sayın Cumhurbaşkanı'nın mertçe yapacağı açıklamalar. Yoksa böyle konuşur giderler. Yani düşünsenize tekil, tekil şahıs kipini kullanıyor. Alırım. Görevden alırım. Yaparım, ederim. Ya gidip çay içecek, kahvehane bulamayacak. İçişleri Bakanı. Bak çay içecek, kahvehane bulamayacak. Ne Gazi Osman Paşa'da bulabilecek ne de OFTA bulabilecek. Bak söylüyorum. Kahve bulamayacak, çay içecek. Bu kibirli, bu hani haddini aşan Makamı, bakın biz makama geldik, değil mi? Ben makama bir şeyler katmaya gayret ediyorum, İstanbullara hizmet etmeye gayret ediyorum. Onlar ise makamdan güç alan şahsiyetler. Makamdan güç alan şahsiyetler, YSK Başkanı, İçişleri Bakanı, Türkiye Cumhuriyeti tarihine bakın en az konuşan makamlardır, en az. Çünkü bunlar gerçekten kutsaldır. Yani çok önemlidir. İçişleri Bakanı yönetim hattına bakın güvenliğiniz 7.24 yaşam koşullarınızın emanet edildiği alanlardır. Saygı minnet duyuyorum. Jandarmamızın önünde, polisimizin önünde, şehitlerimizin huzurunda saygıyla eğiliyorum. Ama bu dil o alana yakışmayan bir dil. Yani benim peşimden mobeseleri izleyen bir göz başka ne der işte? Alırım der, yaparım der, ederim der. Böyle bir akıl. Ben mobese işini bıraktım zannetmesin. Ben mobese meselesini hayatta var olduğum sürece takip edeceğim. Çünkü bugün yaptıkları da aslında bir nevi MOBESE e, sürecinin basına aktarılması gibi bir süreç. YSK Başkanı işine bak. İşine bak. Başka konularda göreve şey cevaba gerek lüzum yoktur şeyini veriyorsun. Ama bu mesele olunca vay anasını ya gazeteciye ya bu arada gazeteciyi tebrik ediyorum. Güzel güzel bir habercilik örneği göstermiş ve sorumsuz bir dilin ortaya çıkmasını sağla. Görevini yap. Sürecine odaklan. Sürecine odaklan. Bak geçmiş seçimde ne oldu? YSK'ya siyasi baskı uygulandı. Siyasi baskı siyasi er, bu seçim iptal edilmelidir dendi. Hırsızlar var dendi. Yani ne güzel ikili Bak sıraladınız. İçişleri Bakanı dedi ki 700'e yakın terörist tespit ettik dedi sandıklarda. Ne oldu 3 senenin ucunda? 3 sene sonrasında 3 sene geçti. Ne oldu? Davalar açıldı. Yargılanan 40 küsür kişi oldu. Bir tane şey yok. Suçlu yok. Beraat. Peki bu karar yani bu insanlara zulüm, bu insanlara ikinci bir e, seçim yaptırmak, bu ayıbı işletmek, e, milyonlarca, on milyonlarca, yüz milyonlarca liranın harcanmasına sebep olmak. Yani hiç oturup düşünmüyorlar mı kafasını ellerinin arasına alıp Hiçbir vicdan muhasebesi yapmıyorsunuz, hala çıkıp yön vermeye, dizayn etmeye çalışıyorsunuz talimatla. Bugün anahtar kelimesi iki tane. Bana baksınlar, bana baksınlar, İstiklal Marşı'nın o ilk kelimesini korkmayı unutmasınlar. Bir de Ankara'ya baksınlar, beklentimi ifade ediyorum, mertlik bekliyorum, bu kadar. Sayın Başkan son dönemde muhalefetin Cumhurbaşkanı adayına ilişkin tartışmalar sürüyor. Bugün de bir açıklama Selahattin Demirtaş'tan geldi. Kendisi stratejik açıdan dünyanın en çok yetkiye sahip koltuğunu almak için seçime gidiyoruz. Hepimizin amacı bu makamı gerçek sahibine yani halka teslim etmek olmalıdır. İsimler üzerinden tartışma yürütmek belirttiğini amaçtan sapmak anlamına gelir dedi. Siz bunu nasıl yorumluyorsunuz? Ne güzel söylemiş az önce söylediğimi tekrar etmiş. 85 milyon insana emanet etmek istiyoruz Cumhurbaşkanlığı koltuğunu. Kendilerine geçmiş olsun diliyorum. Ee, i̇nşallah bu süreç e, onu da çoluğuna, çocuğuna, ailesine, eşine kavuşturacak. Hukuksuz yargılanıp içeride yatan e, benim kardeşim Tayfun'u da, Can'ı da, diğer arkadaşlarını da çoluğuna, çocuğuna, evlerine, ailelerine kavuşturacak. Yani bütün bu hukuksuz alanlar sona erecek. Kesinlikle öyle. Bu seçim mücadelesi kişisel mücadele alanı değil kardeşim. Ben ne diyorum? İstanbul Belediye Başkanıyım. Neferiyim. Neferiyim ve bu seçimi milletimiz için kazanacağız. 85 milyon insan için. Bana o hukuksuz kararı ver, veren hakimin, savcının çocukları ve eşleri için kazanacağız bu seçimi. Onların çocuklarının, onların eşlerinin hayat boyu hiçbir hukuksuz alanla, ortamla kavuşmamaları, maruz e, maruz kalmamaları ve mağdur olmamaları için bu seçimi kazanacağız. O bakımdan e, çok güzel söylemiş Sayın Demirtaş. Diline sağlık. Teşekkür. Evet. Arkadaşlar. Şey şey Bu sizin hala adaylığınızın söz konusu gibi algılandı. Bir de e, adayınızı açıklamadığını söylüyor musunuz? Yani sizin adayınız kim? Fatma Hanım, tek başına bir oyun izlemeye alıştığınız için, tek başına takım oyunundan hal uzaklaştınız. Hiç anlamıyorsunuz. Takım oyunundan bahsediyorum oyuna girecek oyuncudan, teknik direktörden bahsediyorum. Yani takım oyunda unuttu bu millet. Çünkü bir tek kişilik oyun görüyor yıllardır. Ve unuttuğu için takım oyununu kavrayamıyor. Takım oyunu şudur. Oyuna girer bir insan, performansını seven diyorum. Takım oyuncusuyum ve takımda oyuna girecek, oyun, oyun oynayacak kişilerden birisiyim. Beni daha evden sahaya giderken yolda sakatlamaya çalışıyorlar. Yolda sakatlamaya çalışıyorlar. Onu ima ettim. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Her Cumhuriyet Halk Partilinin, her Cumhuriyet Halk Partilinin, her Cumhuriyet Halk Partilinin ailesinin lideri olan Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu adayıdır. Teşekkür ederim.